Selamünaleyküm arkadaşlar. Aksaray'ın Güzelyurt ilçesinden Fuat Ertem'den herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Şu an Gözkayaları'nın zirvesinden video çekiyorum. Dulda bir yere geçtim. Çok aşırı bir rüzgar var arkadaşlar. Güzelyurt buradan kuş bakışı. Gelin beraber seyredelim inşallah. Muhteşem güzelliğiyle Güzelyurt herkesi ağırlayacak kadar kapasiteye sahip arkadaşlar. Konaklama yerlerimiz müthiş. Her yerde konaklayabilirsiniz. Rezervasyonlarınızı daha önceden yaptırın. Otellerimiz var. Butik oteller var arkadaşlar. Şu an gösterdiğim mevki Yüksek Kilise arkadaşlar. Panoramik bir fotoğraf çekmek istiyorsanız bunun üzerine çıkın. Güzelyurt ayaklarınızın altında. Şu anki keşfettiğim yer mağaralar. Diğer videomda kayıtlı, içerikli olarak çektim. Birine tam hedefe ulaşamadım. Çok derinde arkadaşlar. Muhteşem derinlik var. O videomu sonuna kadar izleyin. Bir gün gelir inşallah o ip ile oraya inerim. Ne var sizlere beraber keşfederiz. Muhteşem bir derinlik de az önceki gezdiğim mağaranın derinliği beni çok korkuttu arkadaşlar. Diğer videomda bakarsınız. Aksaray'ın Güzelyurt'tan manzaralar böyle. Şu an bulunduğum mevki Yüksek Kilise'ye giderken sol taraftaki kayalıkların üstü arkadaşlar. Güzelyurt girişimiz buradan bu şekilde arkadaşlar. Girişin sağına düşüyor arkadaşlar. Videomdan ayrılmadan kanalıma da abone olursanız, beni desteklerseniz çok memnun olurum. Size daha çok videolar paylaşacağım inşallah. Güzel yurdumuz kalkınacak. Sizin desteklerinizle. Aksaray'ımız tanınacak, güzel yurdumuz da tanınacak.